Sevgili dinleyicilerim, bugün sizlere dünyada işlediği cinayetlerle yankı uyandıran seri katil Richard Ramirez hakkında bilgiler anlatacağım. İyi dinlemeler. Ramirez, Julian ve Mercedes Ramirez'in beş çocuğundan en küçüğü olarak yirmi dokuz Şubat bin dokuz yüz altmışta Teksas'ın El Paso kentinde doğdu. Meksika vatandaşı olan ve daha sonra Santa Fe Demiryolu'nda işçi olan eski polis memuru olan babası Julian, genellikle fiziksel istismarla sonuçlanan öfke nöbetine eğilimliydi. on iki yaşındayken Richard veya Richie, büyük kuzeni olan Vietnam Savaşı sırasında sık sık yaptığı korkunç istismarlardan övünen Amerika Birleşik Devletleri Ordusu Özel Harekat Kuvvetleri Savaş Gazisi olan Mike Ramirez'den güçlü bir şekilde etkilendi. Tecavüz ettiği Vietnamlı kadınlar da dahil olmak üzere kurbanlarının ürkütücü Polaroid fotoğraflarını Richard'a gösterdi. Fotoğrafların bazılarında Mike, istismar ettiği bir kadının kopmuş başıyla poz vermişti. on yaşında esrar içmeye başlayan Ramirez, Mike'la eklemler ve kanlı savaş hikayelerine üzerine bağlandı. Mike, genç kuzenine gizlice öldürmek gibi bazı askeri becerilerini öğretti. Bu süre zarfında annesi ve babası eğitmek maksadıyla dövmekten çekinmediğinden Richard geceleri sık sık evden kaçar ve mezarlıkta yatardı. Ramirez, dört Mayıs bin dokuz yüz yetmiş üçte kuzeni Mike'ın karısı Jesse'nin tartışmaları sırasında otuz sekiz kalibrelik bir tabanca ile öldürdüğü zaman orada bulunuyordu. Bu esnada yüzüne kanların sıçradığı söylenir. Bu olaydan sonra Ramirez somurtkan hale geldi. Ailesinden ve akranlarından çekildi ve içine kapanık biri oldu. O yılın ilerleyen günlerinde ablası Ruth ve kocası Roberto, Richie'yi gece sömürüsüne götüren obsesif bir röntgenciliğe götürdü. Ramirez ayrıca L S D kullanmaya başladı ve satanizme ilgi duydu. Mike, Jesse'nin cinayetinden dolayı delilikten suçlu bulunmadı ve Teksas Eyaleti Akıl Hastanesi'nde dört yıl hapse atılmasının ardından bin dokuz yüz yetmiş yedide serbest bırakıldı. Ramirez üzerindeki etkisi de devam etti. Ergen Ramirez, gelişen cinsel fantezilerini zorla esaret ve tecavüz de dahil olmak üzere şiddetle birleştirmeye başladı. Hala okuldayken uyuyan patronlarını soymak için maymuncuk kullandığı yerel bir Holiday Inn'de işe başladı. Bir otel konuğu işi bittiği için odaya girdikten sonra Ramirez'in karısına tecavüz etmeye kalkıştığını yakaladı. Kocası Ramirez'i olay yerinde etkisiz hale getirmesine rağmen eyalet dışında yaşayan çift ona karşı tanıklık etmek için geri dönmeyi reddettiğinde cezai suçlamalar düşürüldü. Ramirez dokuzuncu sınıfta Jefferson Lisesi'nden ayrıldı. yirmi iki yaşında kalıcı olarak yerleştiği Kaliforniya'ya taşındı.
on Nisan bin dokuz yüz seksen dörtte Ramirez, San Francisco'nun Tenderloin bölgesinde yaşadığı otelin bodrum katında dokuz yaşındaki May Luang'ı öldürdü. Onu öldürmeden önce kıza tecavüz etti, dövdü ve vücudunu bir borudan astı. Ramirez'in ilk bilinen cinayeti başlangıçta sonraki suç çılgınlığına bağlı olarak tanımlanmadı. iki bin dokuz yılında Ramirez'in D N A'sı bu olay mahallinde elde edilen bir numune ile eşleştirildi. iki bin on altı yılında yetkililer, Lang'ın cinayetinde bulunduğuna inanılan olay yerinden alınan bir D N A örneği aracılığıyla tanımlanan ikinci bir şüphelinin kanıtını açıkladılar. Yetkililer, o sırada bir çocuk olarak tanımlanan şüpheliyi kamuya açıklamamış ve delil yetersizliğinden suçlama getirmemişlerdir. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz seksen dörtte yetmiş dokuz yaşındaki Jenny Vincow, Los Angeles'taki Glassell Park'taki dairesinde vahşice öldürüldü. Yatağında uyurken defalarca bıçaklanmıştı ve boğazı o kadar derinden kesilmişti ki neredeyse başı kopuyordu. Ramirez'in parmak izi açık bir pencereden girmek için dokunduğu perdede bulundu. Ramirez, on yedi Mart bin dokuz yüz seksen beşte Kaliforniya Rosemead'daki evinin dışında yirmi iki yaşındaki Maria Hernandez'e saldırdı ve garajına girdikten sonra yirmi iki kalibrelik bir tabanca ile yüzüne ateş etti. Mermi, kendini korumak için kaldırırken ellerinde tuttuğu anahtarlara gelip sektiğinde hayatta kaldı. Evin içinde silah atışını duyan ve Ramirez'in mutfağa girdiğini görünce bir tezgahın arkasına eğilen otuz dört yaşındaki Dale Yoshi Okazaki de vardı. Başını kaldırdığında onu bir kez alnından vurup öldürdü. Rosemead ev istilasından bir saat sonra Ramirez, otuz yaşındaki Tsai Lian Veronica Liu'yu Kaliforniya'daki Monterey Park'taki arabasından çıkardı. yirmi iki kalibrelik bir tabanca ile iki kez vurdu ve kaçtı. Yu'nun hastaneye geldikten sonra öldüğü açıklandı. İki cinayet ve üçüncü denemesiyle tek bir günde kıvırcık saçlı saldırganı şişkin gözler ve geniş aralıklı çürüyen dişlerle Walking Killer veya The Valley Intruder olarak adlandırılan haber medyasında geniş yer aldı. yirmi yedi Mart bin dokuz yüz seksen beşte Ramirez, bir yıl önce Whittier, Kaliforniya'da yaklaşık ikide hırsızlık için bir eve girdi. altmış dört yaşında olan ve o sırada uyuyan Vincent Charles Zazzara'yı yirmi iki kalibrelik bir tabancayla vurarak öldürdü. Zazzara'nın karısı kırk dört yaşındaki Maxine Levena, Zazzara'nın vurulduğu silahın sesiyle uyandı ve Ramirez onu dövdü. Değerli eşyaların nerede olduğunu sorarak ellerini bağladı. O odayı aramaya devam ederken Maxina bağlarından kaçtı ve yatağın altından mermisi doldurulmamış bir tüfeği aldı. Öfkeli Ramirez onu üç el ateş ederek vurdu. Sonra mutfaktan büyük bir oyma bıçağı aldı. Vücudunu birkaç kez bıçaklayarak parçaladı. Sonra gözlerini çıkardı ve bıraktığı bir mücevher kutusuna yerleştirdi.
Otopsi bıçaklamaların öldükten sonra yapıldığını saptadı. Ramirez, polisin fotoğrafladığı çiçekli yataklarında bir çift Avia spor ayakkabısından ayak izleri bıraktı. Polisin o sırada sahip olduğu tek kanıt neredeyse buydu. Olay yerinde bulunan mermiler, önceki saldırılarda bulunan mermilerle eşleşti ve polis seri katilin büyük olduğunu fark etti. Vincent ve Maxine'in cesetleri oğulları Peter tarafından bulundu. on dört Mayıs bin dokuz yüz seksen beşte Ramirez, Monterey Park'a döndü ve altmış altı yaşındaki Bill Doyle ve engelli karısı elli altı yaşındaki Lilian'ın evlerine girdi. Doyle ile yatak odasına girdiğinde karşılaşan Ramirez, Doyle kendi tabancasına giderken onu yirmi iki yarı otomatik tabanca ile yüzünden vurdu. Ölümcül şekilde yaralanan adamı bilinçsiz olana kadar dövdükten sonra Ramirez, Laila'nın yatak odasına girdi. Onu bağladı. Sonra değerli eşyaları için evi aradıktan sonra tecavüz etti. Bill Doyle hastanedeyken öldü. yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz seksen beş gecesi Ramirez, Kaliforniya'nın Monterey kentinde çaldığı bir arabayla sürdü ve seksen üç yaşındaki Mabel'i ve seksen bir yaşındaki engelli kız kardeşi Florence Nettie Lang'ın evinin önünde durdu ve eve girdi. Mutfakta bir çekiç bularak yatak odasında Lang'ı dövdü ve bağladı. Sonra kadına elektrik çarptırmak için bir elektrik kablosu kullanmadan önce beli bağladı ve dövdü. Lang'a tecavüz ettikten sonra uyluğuna ve her iki yatak odasının duvarlarına da pentagram çizmek için Bell'in rujunu kullandı. Kadınlar iki gün sonra ancak komada olarak hayatta kalabildi. Bell daha sonra dayanamayarak öldü. Ertesi gün Ramirez aynı arabayı Kaliforniya Burbank'a sürdü ve kırk iki yaşındaki Carol Kyla'nın evine gizlice girdi. Silah zoruyla Kyla'yı ve on bir yaşındaki oğlunu kelepçeyle bağladı. Sonra evi aradı. Kyla'yı ailenin değerli eşyalarına yönlendirmesi için serbest bıraktı. Daha sonra ona tekrar tekrar tecavüz etti. Ramirez ona bakmamasını emretti ve bir noktada ona gözlerini keseceğini söyledi. Çocuğu dolaptan aldıktan ve ikisini kelepçeyle tekrar bağladıktan sonra olay yerinden kaçtı. iki Temmuz bin dokuz yüz seksen beş gecesi çalıntı bir arabayı Kaliforniya Arcadia'ya sürdü ve rastgele yetmiş beş yaşındaki Mary Los Cano'nun evini seçti. Dul büyükannenin evine sessizce girdikten sonra yatak odasında onu uyurken buldu. Onu bir lamba ile bilinçsiz olana kadar dövdükten sonra mutfağından on inçlik bir kasap bıçağı alarak tekrar tekrar bıçakladı. Los olay yerinde ölü bulundu. beş Temmuz bin dokuz yüz seksen beşte Ramirez, Kaliforniya Sierra Madre'de bir eve girdi ve on altı yaşındaki Whitney Bennett'i yatak odasında uyurken bir lastik demiri ile dövdü. Mutfakta bıçak arayıp bulamadıktan sonra Ramirez kızı bir telefon kablosuyla boğmaya çalıştı. Elektrik kıvılcımlarının kablodan yayıldığını görmeye başladı ve kurbanı nefes almaya başladığında İsa Mesih'in ona müdahale ettiğine ve onu kurtardığına inanarak evden kaçtı. Bennett kafa derisindeki yırtılmaları kapatmak için tam dört yüz yetmiş sekiz dikişin gerekli olmasına rağmen vahşice dövülmekten kurtuldu.
Suçlarının medyada yer almasını takip eden Ramirez, Los Angeles'tan ayrıldı ve San Francisco Körfez bölgesine doğru yola çıktı. on sekiz Ağustos bin dokuz yüz seksen beşte Peter ve Barbara Pan'ın evine girdi. altmış altı yaşındaki uyuyan Peter'ı şakağından yirmi beş kalibrelik bir tabanca ile vurdu. Daha sonra altmış iki yaşındaki Barbara'yı dövdü ve tecavüz ederek kafasına vurup ölüme terk etti. Olay yerinde Ramirez yatak odası duvarına bir pentagram ve Jack the Knife ifadesini çizmek için ruj kullandı. Los Angeles suç mahallinden balistik ve ayakkabı izi kanıtlarının Pan suç mahalliyle eşleştiği keşfedildiğinde San Francisco'nun belediye başkanı Dianne Feinstein bu bilgiyi televizyonda yayınladığı bir basın toplantısı düzenledi. Bu sızıntı katilin medyayı takip edeceğini bildikleri için davadaki dedektifleri çileden çıkardı ve bu da ona önemli adli kanıtları imha etme fırsatı verdi. Gerçekten basını izleyen Ramirez o gece Golden Gate Köprüsü'nün kenarına Avia spor ayakkabılarını attı. Los Angeles bölgesine dönmeden önce birkaç gün daha bölgede kaldı. Ramirez, otuz yaşındaki Bill Carlson ve yirmi dokuz yaşındaki nişanlısı Inez Erickson'un evlerinin arka kapısından içeri girdi. Ramirez uyuyan çiftin yatak odasına girdi ve yirmi beş kalibrelik tabancasının tetiğini çektiğinde Carnes'ı uyandırdı. Dikkatini Erickson'a çevirmeden önce Carnes'ı üç kez kafasından vurdu. Ramirez, dehşet düşmüş kadına gece avcısı olduğunu söyledi ve ona yumruklarıyla dövüp dolaba kravatlarla bağlarken şeytanı sevdiğine yemin etmesi için onu zorladı. Ne bulduysa çaldıktan sonra Ramirez, Erickson'a tecavüz etmek için onu başka bir odaya sürükledi. Daha sonra nakit para ve daha fazla mücevher istedi ve onu daha fazla bir şey kalmadığı üzerine şeytana yemin etmesini istedi. Erickson'a onlara gece avcısının burada olduğunu söyle dedi. Erickson kendini çözdü ve ağır yaralı nişanlısı için yardım almak üzere bir komşusunun evine gitti. Cerrahlar iki mermiyi kafasından çıkardı ve yaralarından kurtularak hayatta kaldılar. Erickson saldırganı araştırmacılara ayrıntılı bir şekilde anlattı ve polis Romero evinden Ramirez'in ayak izini aldı. Çalınan araba yirmi sekiz Ağustos'ta Los Angeles Wilshire Center'da bulundu. Ramirez'in arabayı delil bırakmamak için özenle temizlemesine rağmen polis dikiz aynasından tek bir parmak izi alabildi. Parmak izleri yirmi beş yaşında Teksaslı trafik uyuşturucu ticareti suçundan uzun bir sabıka kaydı bulunan Richard Munoz Ramirez'i işaret ediyordu. Kolluk kuvvetleri on iki Aralık bin dokuz yüz seksen dörtte Ramirez'in bir vesikalığını medyaya vermeye ve ot hırsızlığı için tutuklamaya karar verdi. Gece avcısının artık bir yüzü vardı. Polis basın toplantısında açıkladı. Kim olduğunu biliyoruz ve yakında herkes bilecek. Saklanabileceğin hiçbir yer yok.
Ramirez seri cinayetlerine başladığında yirmi dört yaşındaydı. Oto hırsızlığı nedeniyle tutuklandıktan sonra on iki Aralık bin dokuz yüz seksen dörtte Ramirez'in yayınlanan fotoğrafı tekrar tutuklanmasına yol açtı. otuz Ağustos bin dokuz yüz seksen beşte Ramirez, Kaliforniya'daki neredeyse her gazete ve televizyon kanalında baş haber haline geldiğinden habersiz, kardeşini ziyaret etmek için Arizona'nın Tucson şehrine giden bir otobüse bindi. Kardeşiyle görüşemedikleri için otuz bir Ağustos sabahı Los Angeles'a döndü. Katili yakalama umuduyla otobüs terminalini kontrol eden polis memurlarının yanından geçti ve Doğu Los Angeles'ta bir markete girdi. Bir grup yaşlı Meksikalı kadın onu korkuyla El Matador olarak tanımladıktan sonra Ramirez yüzünü gazete tarafındaki ön sayfalarda gördü ve mağazadan panik içinde kaçtı. Santana Freeway'i geçtikten sonra bir kadını kaçırmaya çalıştı. Ancak onu takip eden kişiler tarafından kovalandı. Bir süre peşindekilerden kaçabildikten sonra sonunda bir grup insan tarafından yakalandı. Bunlardan biri metal bir çubukla onun kafasına vurdu. Grup Ramirez'i tuttu ve polis gelip onu gözaltına alana kadar onu acımasızca dövdüler. Ramirez'in duruşması için jüri seçimi yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz seksen sekizde başladı. İlk mahkemesinde Ramirez üzerine pentagram çizilmiş bir elini kaldırdı ve yaşasın şeytan diye bağırdı. üç Ağustos bin dokuz yüz seksen sekizde Los Angeles Times bazı hapishane çalışanlarının Ramirez'in savcıyı mahkeme salonuna sokacağı bir silahla vurmayı planladığını duyduklarını bildirdi. Sonuç olarak dışarıya metal dedektör takıldı ve giren insanlar üzerine yoğun incelemeler yapıldı. on dört Ağustos'ta jüri üyelerinden biri olan Piles mahkeme salonuna gelmediği için duruşma durduruldu. O günün ilerleyen saatlerinde dairesine vurularak öldürüldü. Jüri korkuyordu çünkü Ramirez'in bu olayı bir şekilde hapishane hücresinden yönetip yönetmediğini ve diğer jüri üyelerine ulaşıp ulaşamayacağını düşünüyorlardı. Ancak daha sonra bir otelde aynı silahla intihar eden erkek arkadaşı tarafından vurulduğu ve öldürüldüğü için Ramirez'in Piles ölümünden sorumlu olmadığı tespit edildi. Piles'ın yerine geçen jüri üyesi evine dönerken çok korkuyordu. yirmi Eylül bin dokuz yüz seksen dokuzda Ramirez tüm suçlamalardan hüküm giydi. on üç cinayet, beş cinayet teşebbüsü, on bir cinsel saldırı ve on dört hırsızlık. yedi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzdaki duruşmanın ceza aşaması sırasında Kaliforniya'nın gaz odasında ölmeye mahkum edildi. Ölüm cezalarından sonra gazetecilere yaptığı açıklamada "Büyük anlaşma, ölüm toprakla gelir, Disneyland'de görüşürüz." Duruşma bir nokta sekiz milyon dolara mal oldu. O zaman bin dokuz yüz doksan dört yılında Simpson cinayet davasına kadar Kaliforniya tarihinde en pahalı duruşma olmuştu. Ramirez'in akıl sağlığı hakkında konuşan psikiyatrist Michael Stone, Ramirez'i doğuştan bir psikopatın aksine sonradan olan bir psikopat olarak tanımlıyor.
Ramirez'in şizoid kişilik bozukluğunun kurbanlarının çektiği acıya ve onun takip edilmezliğine kayıtsız kalmasında katkıda bulunduğunu söylüyor. Ramirez ayrıca kronik madde kötüye kullanımı ve kronik hepatit C viral enfeksiyonundan da etkilenmişti. Ramirez, Kaliforniya'da ölüm sırasında idamını beklerken Kaliforniya Greenberry'de Marin General Hastanesi'nde yedi Haziran iki bin on üç tarihinde elli üç yaşında hücreli lenfoma hastalığından öldü. Değerli dinleyicilerim, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda yazmayı unutmayalım. Hoşça kalın.